Merhaba arkadaşlar, Meryem ve Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle video çekeceğiz arkadaşlar. Buluşturan Rabbime şükürler olsun. Böyle güzel bir lila ipiyle amigurumi bebeğimizin elbisesini yapacağız. Geçen videolarımda bebeğimizin saçlarını yapmıştık, değişik saç modeli. Şimdi de bebeğimizin elbisesini yapacağız arkadaşlar. Jile elbise yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradan elbisemize başlayalım. Evet arkadaşlar, elbisemize başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İzleyip beğenip yorumlarınızı bekliyorum. Zil sesini aktif haline getirseniz de bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Bana da destek olursunuz. Ben de daha çok sizlere video çekerim. Böyle güzel örgüler örüp sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Şimdi elbisemize başlıyoruz. Buraya 35 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 2, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Geriye döndüm arkadaşlar. Şimdi buraya ikincinin tepesine trabzanımı yapıyorum. Düz başa kadar trabzanlarımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, ben burayı başa kadar trabzanlarımı yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, başa geldim. Şimdi burada iki tane zincirimi çekiyorum. Geriye dönüyorum. İlkinin tepesine bir tane tek trabzan yapıyorum. İkinciye iki tane trabzan yapıyorum. İkinci sırama iki tane, ikinci trabzan üstüne iki, yine tek yaptım.
Burada mantık biri tek, biri çift olacak arkadaşlar. Bir tanesine tek, bir tanesine çift batacağız. Evet arkadaşlar, elbisemizi söylemeyi unuttum. Yakasından başladık. Yakasından aşağıya doğru jilemizi yapacağız. Bir tanesi tek, bir tanesi çift arkadaşlar. Bir tanesi tek, bir tanesi çift. Bu sırayı da başa kadar yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, 3. sıramızı bitirdik. Şimdi burada kol ayrımı yapacağız. Şimdi burada 8 tane trabzanımı örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Buraya 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi buradan sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.'nın tepesine trabzanımı yapıyorum. Burada 20 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Yine burada iki tane zincirimi çekiyorum. Sayıyorum buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Burada da 2, 4, 6, 8 tane trabzanım kalıyor. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Altıncının tepesine battım. 8 tane trabzanımı yapıyorum. Evet, geriye döndüm. Şimdi burada her 2, 2, 4, 6, 8 tane trabzanımın ilk baştakini tek batıyorum. İkinci trabzanıma 2 tane batıyorum. Üçüncü trabzanımın tepesine 3 tane trabzan yapıyorum. İkincinin tepesine 2 tane, ikinci trabzanımın tepesine 2 tane, üçüncünün tepesine 3 tane trabzan örüyorum. <clears throat> Bu iki trabzanımı 2 yapıyorum. İkinciyi 2, dibindekine 3 tane trabzan yapıyorum. 2 tane de bu zincirlerime yapıyorum. Burada yine aynı şekilde ikinci trabzanıma üçlü trabzan yapıyorum. İkinciye 2 tane, yanındakine 2, Toplamda arkadaşlar başa kadar, buraya başa kadar 108 tane trabzanımız olacak. 108 tane trabzanımız olacak. Üçlü ve ikili. Bu üçlü. Evet arkadaşlar, başa kadar örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada elbisemizi birleştiriyoruz.
Kaydırma tekniğiyle elbisemi burada birleştirdim. Şimdi arkadaşlar bu 108 trabzanımıza bu şekilde 16 sıra örüp geleceğim arkadaşlar. Ama siz 16 sıra kısa derseniz de daha da uzatabilirsiniz elbisenizi. Ben 16 sıra örüp geleceğim. Alt kısmını yine beraber yapalım. Evet arkadaşlar, elbisemizi 16 sıra örüp geldik. Şimdi alt kenarına şuradan sarı ipimi alacağım. Sarı ipimle devam edeceğim. İki tane zincir çekiyorum. Buraya dibine bir tane trabzan yaptım. İkinciye aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Arada zincir çekmiyorum. Bir tane trabzan atlayıp ikinci trabzanımın tepesine bir tane daha battım. Yani trabzan yaptım. İki zincir dibine, arada zincir yok arkadaşlar. Karşıya trabzanın tepesine bir trabzan atlayıp ikinci trabzanın tepesine V şeklinde örüyorum. İki zincir, arada zincir çekmiyorum. Bir tane atlayıp ikinciye yine bu şekilde yapıyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. İki zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Karşıya Evet arkadaşlar, bu şekilde başa kadar örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, sona geldik. Şimdi buraya da bir tane başlangıç noktasına bir tane daha batıyorum. Şöyle buraya iki zincir kaydırma yaptım. Şimdi burada turuncu ipimi alacağım. Turuncu ipimi buraya sabitleyelim. Şuraya dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Hem iplerimi sabitledim. Evet, buraya iki tane yalancı trabzan yapacağım. Geriye döndüm. Buraya bir tane sık iğne, iki tane zincirimi çektim. Tekrar geriye döndüm. İki zincir çektim. Bakın arkadaşlar, şimdi burada yalancı trabzan yapıyorum. 3 tane, 2 ve 3. Döndüm. Geriye 1, 2 zincir. Buraya yine yalancı trabzanımı yaptım. 3 tane. Geriye döndüm. Buraya 2 tane zincir çektim. 2 zincir, tekrar karşıya yine yalancı trabzanlarımı yaptım. Geriye döndüm. 2 zincir. Geriye döndüm. 2 tane zincirimi çektim. Tekrar yine geriye döndüm.
Döndüm geriye. Burada iki zincir çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar başa kadar yapıp geleceğim. Bu şekil yapacağız arkadaşlar. Başa kadar yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şöyle turuncumuzu da dolaştık. Şimdi tekrar aynı renk ipimize geçiyoruz. Buradan onu koparmamıştım. Buradan bir zincir çekerek buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Buradaki iki zincir yaptığımız her kutucuğun içine 3 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sıramı bitireceğim buraya kadar. Üstüne bir sıra daha gideceğim. Aynı renkten. Daha sonra yine elbisemizin kalan yerlerini yine beraber yapacağız arkadaşlar. Yine beraber yapalım. Evet arkadaşlar, elbisemizi şöyle bitirdik. Şuraya küçük cep detayları yaptım ben arkadaşlar. Sizlere de anlatayım. Böyle küçük küçük düğmeler ördüm. Onları diktim. Bu da 10 tane zincirin üstüne 8 tane trabzan 4 sıra örüp böyle küçük küçük cep modelleri verdim. Şimdi elbisemin arkasına şuraya ben arkadaşlar düğme dikmeyeceğim. Böyle zincirle bağcık yapacağım. Evet. Ayakkabılarımızı nasıl bağlıyoruz? Öyle arkadaşlar. Böyle bağcık yapacağım. Elbisemin arkasına şuradan geçirdim. Buradan da bunu geçireceğim. Evet.
Şöyle arkadaşlar, siz daha düzgününü de yapabilirsiniz. Şuradan böyle bağlayacağım. Bu şekil böyle güzel bir bağcık yaptım. Şimdi buraya da beline de turuncu ip zincirimi ördüm. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane. 10 tane bir tarafta, 10 tane bir tarafta kalacak şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuradan zincirimi başlayacağım çekmeye. Evet arkadaşlar, bu jile elbisemizin içine beyaz böyle kısa kollu body gibi bir şey de yapabilirsiniz. Örürsünüz. Ben sade bırakacağım.
Şimdi burasına bu ipimi öreceğim ve zincirimizi bitireceğiz burada. Çok kısa olursa diye burada birazcık ip bırakmıştım. Buradaki ipimi keseceğim arkadaşlar. İpimi kestim. Şimdi şöyle ipimizi yaptık. Şuradan bağlayalım. Bu şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde şöyle bir tane bağlayıp iplerini sallanması için de yapabilirsiniz. Şuraya da ben arkadaşlar iki tane böyle küçük küçük yine sarıdan düğmeler yaptım. Yakasına süs olarak dikeceğim. Şöyle iki tane düğme dikeceğim. Şu düğmenin nasıl yapıldığını da beraber yapalım. Ben oraya iki tane dikeceğim. Bir tane sihirli halkamı yapıyorum. Buraya 6 tane sık iğnemi yapıyorum. Onu kapatıyorum. Evet, bu şekilde düğmemi yaptım. Bunu alttan iki ipi birbirine bağlıyorum sağlam olması için ve uçlarından kesiyorum. İpimi uçlarından kestim. Şimdi bu düğmelerimizi de dikelim arkadaşlar. Elbisemize. İpimi hazırladım. Şuradan Alttan iğnemi geçirdim. Evet. Düğmelerimizi dikeceğiz ve vedamızı yapacağız. Elbisemiz bitmiş olacak arkadaşlar. Diktim. İpimi alta bağlıyorum. Ben bu iki düğmemi de dikip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bebeğimi önceden örmüştüm. Amigurumi bebeğimi şöyle sizlerle göstereyim. Elbisemiz de bu şekilde. Elbisemizi de yaptık. Şöyle de gösterebilirim. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Beni izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Sizin desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.